Herkese merhaba, Bangtanoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lisa'nın konserinde Lisa'dan ısrarla ve bunu bir pankartta isteyen Blink'in isteğine ve Lisa'nın bu isteğe karşı tepkisine bakacağız. Ama videoya geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilsen abone olarak güncel konuları ve eğlenceli videoları kaçırma. Hadi videoya geçelim. Lisa son konserinde açılan pankartları okuyordu ve tabii ki hoşuma gitmeyen pankartları es geçip okumuyordu. Çünkü bazılarında onun hoşuna gitmeyecek veya Blink'leri rahatsız edebilecek şeyler yazıyor. İşte bu pankartlar arasında birisi dikkatimizi çekti. Pankartta bana şaplak at yazıyordu. Aslında Lisa başta görmemişti. Menajeri okuması için özellikle gösterdi. Lisa ise çok şaşırdı. O anları izleyelim. Lisa'nın tepkisi hoşuma gitti. Ama yazı biraz garipti olsun, bence komik ve Lisa'nın da bundan rahatsız olacağını düşünmüyorum ki zaten videoda da gördüğünüz gibi şaşırıp gülmüş. Daha sonra da diğer pankartları okumaya devam etmiş. Konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.